Evladım, size ne oldu da Damla bu noktaya geldi? Eğer aranızda nahoş bir şey geçtiyse sen söyle bari.
Ne geçmiş olabilir ki?
Peki niye o zaman Damla bir anda dirsek yaptı sana oğlum? Benim kızım hayatı boyunca bunun binde birini bile yapmadı kimseye. Bir gece önceki heyecanını biliyorum ben. Ne olduysa o gece oldu. Kıza bir şey yapmadın değil mi oğlum?
Ben öyle bir insan mıyım? Yani siz beni hiç tanıyamamışsınız. Gerçi siz kendi kızınızı da tanıyamamışsınız. Bakın, ben annem istediği için bu evliliği onayladım. Evet. Bunu da sizin o kendine güvensiz, ne istediğini bilmeyen, aşırı derecede şüpheci kızınıza da söyledim zaten. Ben annemi üzecek bir şey yapmadım. Damla aramızdaki sosyokültürel farkın, yani böyle sizin tabirinizle ayrı dünyaların insanlar olmamızın altında ezildi. Ne yazık ki. Ya özetle benim yaşantım Damla'ya birkaç numara büyük geldi diyebiliriz. Hepsi bu.
Kela! Sakın kızımın yanına yaklaşma. Seni bir kaşık suda boğarım.
Kanka gel şu teyzeye bir yardım edelim. Yazık kör galiba ya. Şöyle geçsene sen. Teyzeciğim size bir yardım edebilir miyim? Buyurun. Buyurun lütfen. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun, buyurun.
Gasp ediyorlar! Gasp ediyorlar! Gasp ediyorlar! Gasp ediyorlar! Beni gasp ediyorlar! Gasp ediyorlar beni! Ay, ay. Ben sana çok haksızlık etmişim yavrum. Damlam benim. Damlam yavrum.